18. soruya baktığımızda soru cümlesinde bilginin değişkenliğini vurgulayan bu yaklaşımla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bilgi hiçbir durumda tamamlanamaz. Çünkü bilginin oluşmasında etkili olan faktörlerin hiçbirini kesin olarak tespit etmek mümkün değildir. Dolayısıyla olaylara, olgulara eleştirel yaklaşım eğitim sürecinin nihai amacı olmalıdır. Soru paragrafını incelediğimizde bilginin oluşmasında etkili olan faktörlerin hiçbirini kesin olarak tespit etmek mümkün değildir. Dolayısıyla olaylara, olgulara eleştirel yaklaşım eğitim sürecinin nihai amacı olmalıdır. Eleştirel düşünmeyi ön plana çıkaran bu soruda hangisinin söylenemeyeceğini soruyor. A seçeneği bireylerde öznel yargı güçlendirilir. Evet, bilginin oluşumunda tam bir tespit yapmak mümkün olmadığı için öznel yargıların olduğunu görüyoruz. B seçeneği tümden gelim uygulamalarıyla öğretim gerçekleştirilir. Özellikle öğrencilerin akıl yürütme davranışı yine eleştirel düşünmeye vurgu yapıyor. Doğrudur. Kendini gerçekleştirme bireylerde nihai davranıştır. Özellikle öğrencilerin kendilerini tanıma, kendilerini bilme ve bilgiye nasıl ulaşacağı noktasında yürütücü bilişi kullanma. D. Kesin yargılar geliştirmede bireyler desteklenir. Yukarıda ifade edilen daha çok kesin yargılardan kaçınma, eleştirel düşünmeyi ön plana çıkarttığı için D seçeneği özellikle kesin yargılara vurgu yapıyor. Dolayısıyla söylenemeyecek ifade D seçeneğidir.